Bizim o zamanki ekip, yani kampanya ekibi şöyle bir şey söyledi. Bir gün aradılar ve dediler ki ya çok güzel bir klibimiz var. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerdeki çiftçilere CHP'lilerin verdiği desteği anlatabilmek için bunu sizin hesabınızdan paylaşırsak da iyi olur. Çünkü o sırada ben Aydın, Muğla, Denizli, Afyon oralarda çok fazla geziyorum. Tabii dedik, paylaştık. Zaman zaman tabii şöyle bir şey var. O video yok artık ortada. Aranırsa bulunabiliyor ama onun bir...
Yok var. Ben bugün izledim.
Ha, izlediniz mi? O zaman sorun yok.
İzledim.
Orada şöyle bir şey söyleniyor. Deniyor eğer CHP'li belediyenin olduğu bir yerde çiftçiyseniz CHP'li belediye, örneğin Aydın Belediyesi diyor, tohum desteği veriyor size diyor. Ürününüz için destekler veriyor.
Gübre desteği veriyor.
Gübre desteği veriyor. Ürün tarlada kalacak olursa da toptan alıyor diyor, yoksullara dağıtıyor diyor. Böyle olunca diyor CHP'li Aydın Belediyesi'ndeki halinden mutlu. İşte orada bir başka il, galiba Afyon'du yanılmıyorsam.
Denizli.
Denizli Belediyesi olduğunda da oradaki çiftçiye bu destekler yok diyor. O yüzden eğer diyor bir CHP'li belediye seçerseniz işte 5 yılın sonunda herhalde bir traktör alacak kadar sizin yüzünüzü güldürür falan. Ama çarpıcı olsun diye CHP'ye oy verene traktör bedava.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.